Lan beni bile çekebilirsin yavrum. Ne yapalım?
Vallahi teş- teşekkür ederim abi. E, nereden geldik biz buraya?
Tamam. İstanbul Tuzla.
Ha, İstanbul'dan. Yakınız sizinle karşıda.
Evet.
İstanbul'da da vallahi maşallah montla geziyorlar.
Metin abi sen
Kışmış ya bugün.
Vallahi kış abi yani.
Evet, bugün diyor, neredeyse kar yağıyor.
Buru, biz bu biz burada yazı yaşıyoruz.
abi sen bizi çekiyorsun, tamam güzel. Abi senin bir lakabın var ya. Neydi? Pırasa.
Pırasa sapı ya.
Pırasa abi bize de şans getir ya.
<laughs>
Vallahi bize de.
Ha, ama sana öyle olmasın yani.
Abi tamam değil abi.
Kazanacağız.
Hadi bakalım abi. İnşallah hadi.
<clears throat>
İnşallah abi biz de kazanalım abi.
Sizin durumunuz ne peki? Sıkıntı var mı? Zarar falan yok inşallah.
Yok abi yok yok. Zararımız yok. Çok güzel.
İyi, çok güzel. Zarar yoksa.
Ha, eşim de kazanıyor.
Orası da kazansa orayı da çekeriz o zaman.
Tabii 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 tabii. Eşim kazanırsa tabii onu da çekiyor.
Dönüş ne zaman?
Yarın.
Ha, yarın akşam. Ha, beraber döneceksiniz.
Beraber döneceğiz, beraber.
En güzel mevsim aslında Kıbrıs'ın da.
Ya rüzgarlıydı, denize girelim diye geldik, giremedik. Çok rüzgar var.
Havuza falan, havuzu kullansaydınız ya.
Ya havuz sevmiyor.
Evet.
Denizin tadını vermiyor.
Bizim buranın denizi de iyiydi aslında. Kapalı girenler vardı. Bur- kullansaydınız keşke ya.
Burada hmm, rüzgar var diye şey yapmadık hani.
Evet.
Tadı yok. Bak majörü düşürdüler.
Evet.
Hadi bakalım. Biz de kırmızıyı alacağız şimdi.
Hadi bakalım.
Üç kırmızı.
Evet inşallah.
Hadi.
İnşallah abi. Oo güzel. Süper.
Al. Vallahi güzel. Hadi bakalım.
Süper abi. Evet abi. Sana pırasa sapı diyenlere gelsin.
Ve bu kim? Evet, bence de yani.
Bence de gelsin.
Nispet, nispet yapalım. Bir de şey, bu yirmi binin üstünde verebilir yani.
Hadi hayatım sen bana yardım et hayatım.
Tehlikeli bu. Hadi.
Evet abi hadi bakalım. Oo güzel. Hadi bakalım. Ben de dokunuyorum böyle.
Oo vallahi sihirli
Hadi bakalım.
İyi geliyor, iyi geliyor.
parmaklar, orayı bir dolduralım.
Evet, evet dokunuyorum sadece.
Hadi iyi geliyor.
Evet dokunuyorum sadece.
Aman aman aman.
Hadi vallahi ekran güzel.
Hadi bakalım. Aynen aynen. Hadi bakalım.
İki tane kaldı.
Vallahi double'a var ya, ne güzel olur şimdi.
Ne güzel olur var ya. Evet hadi yavrum. Hadi double yap yavrum hadi.
Hadi boş geçmeyelim.
Bir tane düşse gelecek.
Hadi yavrum.
Hadi be.
Aa iyi olsun yine güzel ya.
Hadi.
Çok güzel.
Olsun, ekran çok güzel ki. İki tane beş yüz var.
Evet. Tabii ki canım. Çok güzel.
En azından zarar etmedik. Kim demiş pırasa sapı diye yani.
Tabii ki ya evet yani süper.
Yani.
Üç tane iki yüz elli var.
Şans yani. beş yüzler var baksana.
Ben bir on beş bin çektim zaten.
Ha, on beş bin de aldın.
Tabii aldım aldım.
Ne güzel. İyi.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Süper.
Ne demek, ben teşekkür ederim abi. Şansın bol olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim kardeşim.
Sizinle tanışmak çok keyifliydi vallahi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bırakmam da zaten artık peşinize.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam. Görüşmek üzere abi.
Sağ ol. Görüşürüz canım benim.